Şimdi rağbet dedik, iki tavırdan, durumdan bahsedeceğim. Fakat birileri sevaba girerken birileri hiçbir şey almıyor. Yaptıkları iş aynı. Bunu farklı farklı örnekler de verilebilir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o yaşadığı dönemde Efendimizin mübarek sözüyle bunu anlatmak istiyorum. Müslümanlar Mekke'de rahat yaşayamıyorlar idi. Din hürriyeti, vicdan hürriyeti yok idi. Fiziki ve psikolojik işkenceler var idi. En sonunda Medine'ye hicret izni verildi. İşte Müslümanlar birer ikişer hicret ediyorlar. O hicret edenlerin de sevabı çok büyük. Kur'an-ı Kerim'de o hicret edenlerin, o Allah yolunda efendim böyle mallarıyla, canlarıyla böyle cihat edenler, efendim Mekke'de evini, barkını, varını, yoğunu bırakıp da sadece ve sadece Allah için, Resulü için, onunla beraber olmak, Müslümanca yaşamak için hicret edenler, vatanını terk edenlerin Kur'an-ı Kerim'de muhteşem bir şekilde övüldüğünü, Allah'ın onlardan razı olduğu, onların da Allah'tan razı olduğu beyan edilir. Bu kadar muhteşem sevabı var. Ve çok çok detaylı onların cennetteki o büyük mükafatları da Kur'an-ı Kerim'in muhtelif surelerinde, muhtelif ayeti kerimelerinde anlatılır. Şimdi bir grup hicrete çıkıyor. Tabii bir Müslüman daha var ki o da sahabe. <clears throat> Fakat o hicret etmiyor. O duruyor. Fakat sevdiği bir kadın var. Ümmü Kays. Ona aşık olmuş. Evlenmek istiyor. Fakat o aşık olduğu kadın hicret edecek o kafile arasında. Sonra diyor ki ben seninle evlenmek istiyorum diyor. İlanı aşk ediyor, anlatıyor. Tamam evlenelim diyor ama Medine'ye gel diyor. Şimdi o adamın Medine'ye gitme böyle niyeti yok. Hicret etme niyeti yok. Ama sadece ve sadece Ümmü Kays'la evlenebilmek için hicreti kabul ediyor. Şimdi Mekke'den Medine'ye gidecek. İşte İstanbul'la Ankara arası gibi bir mesafe olarak düşünün. Tabii bunun dağı var, taşı var, sıcağı var, soğuğu var, efendim yırtıcı hayvanları var, gece vesaire falan. Arka taraftan müşriklerin gelip de onları yakalama korkusu, tehdidi, endişesi var. Böyle birkaç hafta süren bir yolculuk. O da onlara katılıyor. Tabii beraber gidiyorlar. O da o zahmete katılıyor. O da o sıkıntıya, o terlemeye, o kum fırtınalarına, efendim o gecenin endişesine, soğuğuna, yırtıcı hayvanların tehdidine vesaire. O da onları yaşıyor, katılıyor. Böyle yaşıyor. Nihayetinde tabii bunlar yolda giderken aralarında sahibi konuşuyor. Diyorlar ki yahu bu adam Allah için, KUR'AN için, İslam için, efendim din için hicret etmiyor. Bunun hicreti bu kadınla <laughs> evlenmek için. Bu hicret sevabı alır mı? Alırdı, almazdı. Bunu tartışıyorlar. Ta böyle Mekke'den Medine'ye gidene kadar hep bunu konuşuyorlar. Nihayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin <coughs> yanına geldikleri zaman bu durumu arz ediyorlar ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de doğru sahih cevabı almak için ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de orada rağbeti Allah olanların, rağbeti Resulullah olanların, rağbeti İslam olanların farkını şu mübarek cümlelerle, mübarek hadis-i şerifle ifade buyuruyor. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetlere göredir. Yani bir iş yapıyorsun, niye yaptın? O yaptığın iş, o niye yaptığına göre değerlendirilir. Sevap ya da günah. Sonra her kim Allah için, Resulü için hicret ederse o Allah'a ve Resulüne hicret etmiştir. O gerçekten muhacirdir. Allah katında sevabını, mükafatını alır. Ama her kim de bir dünyalık için ya da bir kadınla evlenmek için hicret ederse onun hicreti de o dünyalığa ya da o kadına olmuş olur. O Allah ve Resulüne hicret edenler gibi olmaz. Demek ki rağbeti Allah olanlar kazanıyor ama aynı çileyi, aynı sıkıntıyı, aynı derdi, problemi, aynı yolculuğu yapmış olsa bile Ümmü Kays'ın muhaciri dedikleri o adam, o da birkaç hafta o yolculuğu yapmış olmasına rağmen Allah için o hicreti yapmadığından, kadınla evlenmek için yaptığından dolayı kaybetmiş oluyor. Zahirde ne var? Aynı işe yaptı ama kalbinde küçücük bir niyet işi %90 değiştiriyor. Dolayısıyla rağbetimiz Allah'a olacak, rağbetimiz Kur'an'a olacak, rağbetimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olacak ki kazananlardan olalım.